Arkeolojik kazı nedir? Kimler kazı yapabilir? Asırlarca toprak ya da su altında kalan ya da başka kültür kalıntılarınca örtülen her türlü arkeolojik yapı, belge ve diğer kalıntıları arkeolojik sit alanında arkeoloji bilimine uygun biçimde gün yüzüne çıkmak için yapılan kazma işlemidir. Kazılar bölgede yaşamış eski kültür ve uygarlıkların durumu, kullanılan malzemeleri, zoolojisi, beslenme alışkanlıkları, mimari özellikleri, yaşayış biçimi hakkında bizi aydınlatıp tarihe ışık tutarak gelecek nesillere aktarmamızı sağlar. Arkeolojik kazılarla insan elinden çıkan, insan düşüncesinin ürünü olan eserler, alet ve malzeme ile ev eşyaları, sanat yapıtları gibi maddi kalıntılar elde edilmektedir. Bu kalıntıların incelenip değerlendirmesiyle geçmişi canlandırmak, günümüzü, günümüz insanlara tanıtabilmek, onun anlaşılmasına yardımcı olabilmek amaçlanmaktadır. Arkeoloji buluntularla birlikte elde edilen polen ya da tahıl kalıntıları da o zaman coğrafyası ve bitki örtüsü hakkında bilgi vermektedir. Kazılardan çıkarılan insan iskeletleri ile bireyli, bireylere özgü bilgiler ve bu bireylerin oluşturduğu toplumların yaşam tarzı, sosyoekonomik ve sosyal kültürel yapıları, morfolojik özellikleri, sağlık yapıları, başka toplumlarla benzerlik ve farklılıkları da ortaya konulmaktadır. Kalıntılardan çıkarılan hayvan kemikleri ise burada yaşayan toplumun hangi eti yedikleri hakkında bilgi vermektedir. Kısaca arkeoloji kazılar sayesinde bir toplumun sosyo-kültürel tüm özellikleri hakkında yorum yapmak mümkündür. Ayrıca ortaya çıkarılan eserler bölgenin turizm potansiyeline katkı sağladığı gibi kültür turizmini de geliştirmektedir. Kimler kazı yapabilir? Taşınır ve taşınmaz Kültür varlıkları ortaya çıkarmak üzere araştırma, sondaj ve kazı yapma yetkisi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na aittir. Bakanlığın izin verdiği yerli ve yabancı kazı ve yüzey araştırmalarında çalışmaların daha nitelikli gerçekleştirilmesi amaçlanarak bu çalışmanın yasalara ve mevzuata uygunluğunu sağlamak amacıyla bakanlık adına bakanlık yetkili uzmanı temsilcisi görevlendirmektedir. Ülkemizde gerçekleştirilen kazı çalışmaları üniversitelerin ve enstitülerin ilgili bölümlerinde yerli ve yabancı bilim insanları ile Kültür ve Turizm Bakanlığı bağlı müze müdürlüklerince yapılır. Ülkemizde gerçekleştirilen kazı çalışmaları kazı başkanca oluşturulan ekiplerce yapılmaktadır. Ekip üyeleri arkeolog, sanat tarihçisi, Hitilog, Hititolog, Süm, Sümerolog, antropolog, jeolog, epigraf, mimar, restoratör, konservatör gibi uzmanlar ve üniversitelerin ilgili bölüm öğrencileri ile işçilerden oluşmaktadır. Kazıdan çıkan eserler nereye gider? Kazıdan çıkan eserler Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın göstereceği devlet müzesine nakledilir. Nelerde kazı yapabilir? Höyük, tümülüs, nekropol, antik kent ve bir ve iki derece arkeolojik sit alanlarında bilimsel amaçlı kazılar dışında kazı çalışması yapılmaz. Bu alanlarda ancak zorunlu durumlarda yapılacak altyapı uygulamalarında kurul kararı ile kazı çalışmaları gerçekleştirilebilir. Bunların dışında üçüncü derece arkeolojik sit alanlarında ilgili belediye veya valilikçe kurul kararı doğrultusunda İlgili müze müdürlüğü uzmanları tarafından sondaj kazısı gerçekleştirildikten sonra herhangi bir kültür varlığına rastlanmadığı durumunda inşaat izni veri, verilebilmektedir. Kazı çeşitleri nelerdir? Cumhurbaşkanı kararı Türk ve yabancı kazılar, kurtarma kazıları, müze kazıları, sondaj kazıları, define kazıları. iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nun ellinci maddesi ve Define Arama Yönetmeliğin kapsamında define aramak isteyenler define arayacakları yerin bağlı olduğu mülki amire bir dilekçeyle müracaat ederler.